Bahsedeceğim size. Öncelikle özür diliyorum. İşte geçen hafta video atamadım ve işte hani bu aralar birazcık böyle ağır ilerliyorum, farkındayım. Bir yerden çok hızlı ilerliyorum. Hani başından beri aslında hedeflediğim şeye çok böyle yakınlaşmış gibi hissediyorum kendi stüdyom, kendi markam adına. Gerçekten daha önceki stüdyo vlogumda bahsettiğim gibi beni bayağı bir tatmin eden bir yolculuktayım şu anda. Herkesin kafasında çok önemliymiş gibi bazı soru işaretleri var tabii ki. Paylaşımlarımı azalttım ya da ne bileyim unutuyorum. İşte dediğim gibi video koymayı unutuyorum falan. Bu tamamen durumun biraz profesyonelleşmesi adına birazcık içeriklerimi kıstım. Bir de çok gerçekten yoğun bir tempoda çalıştık. Böyle olmayacak herhalde. Orada bayağı iş yapıyorlar. Bir yandan da gerçekten çok yoğun bir tempoda çalıştığım için hiçbir şeye vakit ayıramamaya başladım. İstanbul'un ikinci şubesi, Arnavutköy şubesi. Gerçekten içine bayılacaksınız eminim. Onunla zaten uğraşırken bir yandan da farklı şehirlerde hala make-up stüdyo açmaya çalışıyorum. İlk muhtemelen şubem Samsun olacak. Şu an için en kesin ve net olan Samsun. Çünkü o okeylendi. O yüzden bu aralar biraz Samsun'a gidip geldim ya da gidip geliyorum falan. İnşallah gidip gelmeye de devam edeceğim. Yani hani sağlığım yerinde olduğu müddetçe bütün şubeleri en azından her hafta olmasa bile ayda minimum iki kere falan dolaşmayı ve gitmeyi, sizleri de görmeyi istiyorum. Aslında şey tarzında biri değilim yani. İsmimi vereyim, paramı alayım, bitsin gitsin kafasında hiçbir zaman olmadım. Olmam da o benim markam. Kendi başıma kurduğum, büyüttüğüm bir markam ve bu hale getirene kadar ne yaptığımı bilmeyen herhangi birine gözüm kapalı bir şekilde verip arkamı dönemem. Çok şükür inanılmaz tatlı, bana çok güvenen, benim de güvenimi çok hızlıca kazanan insanlarla çalışmaya başladım franchise'larda. Herkes gerçekten çok tatlı. Zaten oldukça seçici davranmaya da çalışıyorum. İşler tamamıyla aslında Ala Makeup Studio İstanbul Şubesi nasılsa diğer şubelerde de öyle ilerleyecek. Kıyafetlerinden tutun, kullanılan malzemelerden, oje malzemesinden makyaj malzemesine, kullanılan maskelere kadar öyle söyleyeyim. Tüm şubeler aynı servis ve hizmeti verecek. Merak ettiğiniz sorular olabilir. Aldığınız hizmet ve kalite kesinlikle aynı olacak. Tüm çalışanlar tabii ki benim kontrolümde işe alınacak. Eğer ki İstanbul standartlarının birazcık bile altında kalırsa o kişiyi zaten orada çalıştırmayacağız. Yani hani kesin ve net bir çizgi koruyacağımıza emin olabilirsiniz. O yüzden de çok inceleyip Sık dokuyarak böyle çok böyle gergin bir dönem aslında benim için. Çünkü hem İstanbul'daki makyaj malzemelerimi Amerika'dan biliyorsunuz almıştım. Arnavutköy için de Amerika'ya gitmiştik ve Amerika'dan almıştık. Şimdi bütün stüdyolarda malzemelerin aynı olmasını istiyorum. O yüzden de hepsinin aslında Amerika'dan aldığım ürünlerin aynısı olması gerekiyor. Onları temin aşamam var. Yani gidemeyeceğim için onları bir şekilde getirtmem gerekiyor ve bir tane değil yani. Çok fazla almam gerekiyor. Bir sürü iş var yani. Yani her gün aklımı kurcalayan ve her gün beni meşgul eden, kafamı yastığa koyduğumda bile sürekli düşündüğüm durumlar yaşıyorum şu anda. İnanın bana bana sürekli sorduğunuz sorular benim gündemimde olmuyor yani işte. Siz böyle mesela ilişkimi merak ediyorsunuz, Ahmet nerede diyorsunuz falan. Hayatımda bunlara dair bir problem yok. Gerçekten işimle alakalı çok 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 yoğun bir döneme girdiğim için bundan da asla şikayet etmiyorum. Oldukça mutluyum. Hani böyle çok büyük bir şeye ilerlediğimi görüyorum. Sadece fokuslanmam gereken nokta başka bir şeye kaydı. O yüzden de bu aralar birazcık affınıza sığınıyorum. Beni anlayabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü Samsun'dan sonra dört şehre daha açacağım. Mutlaka en çok sorduğunuz ve en çok istediğiniz şeylerden biridir. Yani bir tanesi en azından. Muhtemelen çok sevineceğiniz, mutlu olacağınız yerler olacak. Bakalım inşallah bunların hepsini de Kasım ayına kadar tamamlayıp açmak istiyorum. Hani tamamlamak da değil. Baya baya açmak istiyorum. Şu anda onların görüşmeleri sürüyor. Kafam böyle çok gidik kısacası. Vlog çekmelik aksiyon bile yaratamıyorum hayatımda. Yaptığım tek şey arkadaşlarımla rakı içmeye gitmek falan olabilir. Gündemimde hiç tatil yok şu anda. Zaten yaptım yapacağım kadar tatil. Benim olayım birazcık daha böyle arkadaşlarımla rakı balık olsun. İşte sonra da uyuyalım bitsin kafası olduğu için. Genelde hep Bozcaada'ya gidiyoruz yani. Eğer fırsat bulabilirsek Bozcaada'ya gideriz ama Bozcaada'da da işte feribot sırası vardı geçen sefer. Hani ölüm gibi bir şeydi. Bu konuya nasıl geldim onu da bilmiyorum. Ama genel olarak gündemimde böyle çok hareketli bir tatil yok. Şu sıra hiçbir şey yok zaten. Hareketliyi de geçtim. Ama bu beni mutlu ediyor yani bu kadar yoğun olmak. Bunların yanı sıra sosyal medyada gösterdiğiniz ilgi sayesinde, her şey sayesinde yani bana olan desteğiniz beni şu anda olduğum yerden çok mutlu hissettiriyor. Instagram'da kocaman bir aile olduk ve her şey o tarafta da harika gidiyor. Yani sadece işin diyorum ya dezavantajı çok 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 iş yapıyor olmam aynı anda. Bir yandan da Bubble Project ve K R ile beraber bir müzik şirketi kurduk. Oradan da kendi imkanlarıyla şarkı çıkaramayan ya da bir şekilde kendini duyuramayan sevdiğim, beğendiğim no name şarkıları şirkete götürüp oradan çıkartma gibi planlarımız var. Eğer kabul ederlerse kendi arkadaşlarımı şirketten çıkartma gibi planlarım var. Aslında çok planım var yani. Oturduğum her an bir şeyler planlıyorum ve yapıyorum. Yani yapmaya